Herkese tekrardan selam. Bugün sizlerle yeni bir videomuzda daha birlikteyiz. Bugün sizlere minik, ufak bir boyutu olan ama bir sürü şey modelleyebileceğiniz bir uygulamayı tanıtacağım. MagicaVoxel diye bir uygulama. Bağımsız bir uygulama ve GitHub üzerinde buldum bir arkadaşın sayesinde ve çok yararlı olduğunu söyleyebilirim. Bunu keşfettikten sonra zaten sizinle paylaşma gereği duydum. Çünkü belki siz de kullanabilir ve bir sürü derdin altından kalkabilirsiniz bu şekilde. Bu uygulamayı çalıştıralım. Bunun asıl amacı arkadaşlar voxel tarzında modeller tasarlamak. Voxel nedir? Küp küp diyebilirim en basit tabirle. Küp küp modeller tasarlayabiliyorsunuz arkadaşlar bununla. Tamamen bunun için oluşturulmuş bir uygulama. Ben azıcık tanıtacağım size. Kullanımını öğrenmeyi size bırakıyorum. Temel şeyleri göstereceğim. Bir şey tasarlayacağız birlikte ve bunu Unity'ye aktaracağız. Unity üzerinde nasıl aktarabileceğimizi göstereceğiz. Başlayalım. Öncelikle şöyle bir ekranda karşı karşıyayız. Sağ kısımda project kısmı var. Burada temel olarak template bir sürü şey var. Bunları tek tek inceleyebilirsiniz. Şöyle castle var. Gördüğünüz gibi. Karakter Knight var. Şöyle minnoş minnoş karakterler var. Bunlar kullanıcı, uygulamayı yapan adam tarafından size template olarak hazırlanmış şeyler. Bunlara bakarak burada Doom karakteri var gördüğünüz gibi. Kendiniz de bir şeyler yapabilirsiniz. Bazı görüşler elde edebilirsiniz. Bunu ben yaptım. <laughs> Bunu burada unutmuşum. Buraya kaydetmişim yanlışlıkla. Şöyle bazı işte bina modelleri, monumentlar, monument diye okunuyor galiba. Ve Perlin Noise tarzında 3 boyutlu mekanlar var burada. Yani diyor ki bu uygulamayı geliştiren adam, bakın kardeşim benim programımla bunları bunları yapabiliyorsun diyor. Siz de öğrenirseniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi biz kendi cismimizi oluşturacağız. O yüzden şuradan New Project kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi yeni bir şey açıldı. Burada Clear diyerek bu canvas'ın içindeki küpleri boşaltabilirsiniz. Full diyerek de tümünü, tamamını doldurabilirsiniz. Ben şu anda Clear diyeceğim. Brush kısmı çok önemli. Brush kısmında Attach, Erase ve Paint olayları var. Attach dediğim olay buralara küp eklememi sağlayan olay. Ve burada 6 tane mod var. Bu 6 modun dahilinde küp ekleyebiliyorum arkadaşlar. Şu en baştaki çizgisel mod. Şöyle çizgi şeklinde küp ekleyebiliyorum. Şu katman şeklinde eklememi sağlıyor böyle. Direkt seçtiğim yüzeyin tamamından çekiyor.
Şu ise iki nokta arasında bir yüzey oluşturan mod arkadaşlar. Böyle bunları kullanarak artık ne yapacaksınız onu yapabilirsiniz. Şu da en basit olan tek tek eklememizi sağlayan mod arkadaşlar. Bunların aynısı Paint ve Erase için de geçerli tamamen. Şunlar neymiş? Pattern mod var, Voxel Shader mod var. Bunlar farklı farklı şeyler. Bunlar artık sizin kullanım şeklinize göre veya deneyimlerinize göre öğrenip bunlarla bir şeyler üretebileceğiniz şeyler artık. Umarım anlatabilmişimdir. Neyse. Ne yapalım? Biz hemen bir şey tasarlayalım. 3 boyutlu olarak bir şeyler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yüksekliği olan, belli bir genişliği olan şeyler oluşturabilirsiniz dediğim gibi. Ben böyle bir şey yapmayacağım şu anlık. Çünkü uzun sürer diye tahmin ediyorum. Videoda kısa sürsün diye ve size hızlıca gösterebilmek adına tek boyutlu bir şey oluşturacağım. Şurası kanvasınızın boyutunu ayarladığınız yer. Yükseklik X, Y, Z olarak düşünebilirsiniz. Ben yüksekliği 1 yaptığım zaman gördüğünüz gibi bir boyutlu oluyor. Küp oranında bir boyutlu oluyor. Yani ikinci katı atamıyorum küplerde. Böyle yapacağım şu anlık çünkü daha kolay. Şurada gördüğünüz gibi ortografik moda geçebiliyorsunuz. Perspektif moda geçebiliyorsunuz. Şöyle tepeden bakma modunu alıp ortografiye geçiyorum. Böyle tek boyutlu çalışmak gayet kolay. Şimdi bir model tasarlayalım. Minecraft'taki itemlere benzeyen bir item tasarlamak istiyorum. Bir alet tasarlamak istiyorum.
Şöyle tekli modda gördüğünüz gibi bir sap oluşturdum. Şöyle bir kılıç gibi bir şey yapmayı deneyeyim. Çok da becerikli olduğum söylenemez arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayacağınızı ümit ediyorum. Şöyle artık kılıç mı desem ne desem buna bilemedim. Şuradan alalım abi şu çizgisel moda. Şuradan çekelim sonrasında. Şöyle yapalım, evet. Güzel oldu böyle. Şunu da biraz uzun yapacağım. Sonra şunu şuradan şöyle çekeceğim. Şuradan çeksek daha iyi. Şimdi erase'i alıp gördüğünüz gibi silme modunu alıp şuradan sildim şu kısmı. Gereksiz bulduğum yerleri siliyorum bu şekilde. Tekrardan eteği alıp buradan şu şekilde bir kılıcımsı bir şey oluşturdum artık. Mükemmel olmasına gerek yok arkadaşlar. Önemli olan size gösterebilmek şu an tamamen. Sonrasında içinde dolduralım. İçi boş bunun. Şurada farklı şeyler var. Farklı araçlar var. Bunlarla da boyama yapabilirsiniz arkadaşlar. Onlar boyamak için genellikle kullanılıyor. Şöyle çubuk modundan tekrardan devam edelim. Şöyle. Evet. İyi kötü bir şeyler yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu boyamayı göstereceğim sizlere. Şöyle. Çok orantısız oldu ama ya. Evet, bayağı orantısız oldu. Olsun, önemli değil. Siz orantılısını yapın arkadaşlar. Sonra Discord sunucumuzdan gelin gönderin bana. Ben de rahatlamış olayım.
Şimdi bunu boyama işlemi için paletler var arkadaşlar. Kendi paletimizi oluşturmak için 3'e basıyoruz ve 3'te gördüğünüz gibi boş bir palet oluştu.
Bu boş palete kendi renklerimizi ekleyerek o renkleriyle bu cismi boyayacağız. Renk eklemek için şu boş olan kısımlardan bir tanesine tıklayın ve Color kısmını açın. Burayı açtıktan sonra buradan bir renk oluşturun kendiniz. Burada beyazlı, siyahlı ve renk aralığı var gördüğünüz gibi. Buradan bir renk oluşturun. Ben şöyle kırmızımsı tonlarda bir renk oluşturdum. Sonra Paint moduna geçiyorum. Ve şöyle tekli modu seçip bunu bununla boyuyorum şu şekilde.
Şöyle sapını falan bununla boyayacağım. Şöyle boyayalım. Nasıl küp eklemediği için bu modda istediğim yere tıklayabilirim boyamak istediğim. Sonrasında arkadaşlar başka bir renk eklemek istiyorum. Şuraya geldim tekrardan. Şöyle birazcık odunumsu bir renk eklemek istiyorum. Şöyle. Odunumsu rengimi ekledim. Sonra o renkle boyuyorum şu şekilde. Evet. Şimdi şurası için farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Şöyle siyah ekleyeceğim arkadaşlar. Siyah ile çubuk moduna geçip şuradan şöyle kenarların tamamını siyahlaştırıyorum. Gayet güzel oldu bu şekilde bence. Şöyle kenarları siyah olsun modelin. Bunu dediğim gibi bir birimlik arkadaşlar bir yüksekliği var. Bir birim. Siz isterseniz daha büyük, daha yüksek ve 3 boyutlu anlamda modeller tasarlayabilirsiniz. Şöyle yapalım, evet. Şu anlık iyi gibi. Yani mükemmel değil. Olmasını da zaten beklemiyorum. İçini de farklı bir renge boyayalım. Şu elmas kılıç renginde olsun. Düm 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 düm. Evet. Böyle bir şey olabilir. Epik bir şey oldu. Bir acayip oldu. Anlamsız oldu biraz. Biraz şöyle siyah yapalım şurasına. Daha güzel olur böyle. Evet.
LED ampullere benzedi ama olsun. Şimdi objemizi tasarladık arkadaşlar. Hatta buna ben size yine göstermek için şöyle 3 katlı yapayım. 3 katlı yapayım. Sonrasında seçme kısmından tamamını seçeyim ve Scale Loop kısmından şöyle A eksi Z'yi bir kere tıklayıp ortaya getirdim gördüğünüz gibi. Loop kısmı bunu dediğim gibi hareket ettirmemizi sağlıyor. Şimdi seçenek kısmından, seçme kısmından none diyerek seçimimi iptal ediyorum ve artık etek kısmından da tekrardan buna bir katman ekleyebilirim. Ekleyelim katmanımızı şöyle. Tekli moddan tekrardan none diyorum. Evet, şöyle kabartı yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuraları kabartalım. 3 boyutlu modelimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Ne yapacağız şimdi? Bunu export edip Unity'ye atacağız. Edelim hemen. Sağ altta export kısmı var gördüğünüz gibi. Buraya gelip obje olarak exportluyorsunuz. Sonrasında buraya gelip bir isim belirleyin buna. Sword diyeceğim ben. Sword 1 olsun adı. Kaydet dediğim zaman bu bunu export ediyor şu an. Tabi masaüstünü seçtiyseniz oraya dikkat edin. Masaüstünü seçtiğinize emin olun. Şu tekrardan masaüstü diyeyim. Buraya kaydedeyim ben. Sword 1 diye.
Gördüğünüz gibi buraya kaydetti. Evet. Obje dosyası ve bir de texture dosyası var burada. Bunları sürükleyip ikisini Unity'ye bırakın. Evet, bıraktıktan sonra gördüğünüz gibi obje geldi ve texture dosyası geldi. Objeyi şöyle çıkartıyorum buraya. Sonra bir tane materyal oluşturuyorum. Ops, pardon. Materyal oluşturuyorum dediğim gibi. Sonra Sword'u da materyalin albedosuna bırakıp materyali kılıca atıyorum. Ve bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi objemiz hazır. Mükemmel bir şekilde oyunumuza eklendi. Şöyle bir de oyunun içinde inceleyelim. Bu sahneyi de hatırlamışsınızdır. Önceden videolarımızı izleyen arkadaşlar hatırlamıştır. Obje fırlatma mekanı gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde objemiz oyuna eklendi. Siz de böyle objeler tasarlayıp oyununuza ekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız bir nokta olursa Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Burada çeşitli kodlama dillerinden ve Unity'den destek alabilir ve insanlarla sohbet edebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.